Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şu anda Kabe-i Muazzama'nın Rükn-i Yemani köşesinin hemen arka köşesinde bulunan sütunlardan bir tanesinin farklı olduğunu göreceksiniz. O sütun gül rengi, pembe renkli bir sütun. Bu sütunun diğer sütunlardan farklı olarak özelliği Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın miraca yükseldiği yer. Yani buradan Mescid-i Aksa yükseliyor. Burayla beraber Osmanlı'da burayı unutulmasın diye böyle bir sütun yapıp bu renge veriyor. Daha sonra yıkıldı ve yeniden e, Suud yönetimi yaptı ve aynı şekilde onu muhafaza ederek buraya koydu. Peki çok fazla bilinmiyor burası bu şekilde oldu. E, ve bu sütunların her biri de Kabe-i Muazzama'nın eski halinde burası ağaçlarla çevriliydi, hurma ağaçlarıyla. O ağaçların her bir yerinin altına o ağaçlar öyle gömülerek üzerine bu sütunlar çıkıldı. Bu da onları temsil ediyor.
Burası Ümmü Hani'nin evi.
Evet, Ümmü Hani'nin evi. Aynı zamanda sahabeden. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca gidip döndüğü zaman orada yatağı soğumamıştı ve bunu ilk anlattığı zaman Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'e alay etti ve dediler ki tamam dedi. Yani Ebu Bekir artık buna inanmayacak. Böyle bir durumu kabul etmez, onu anlatalım. Ebu Bekir Efendimiz Peygamberimizden önce bu hadiseyi müşriklerden duydu. Müşriklerden duyunca Ebu Bekir Efendimiz sadakatine bakın. Dedi ki bu anlattığınız şeyi siz uyduruyorsanız inanmam. Ama bu anlattığınızı aynısını Hazreti Muhammed diyorsa inanırım dedi. Orada yine sadakatini göstermiş oldu.
Tavaf mı daha hayırlı yoksa ümre mi yapmak?
Ümrecilerimiz tarafından genelde en sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. İbadetler arasında öncelikle yarış yapılmaz. Yani işte ikindi namazı mı önemlidir, öğle namazı mı önemlidir denmez. İşte nafile ibadetler arasında işte kuşluk namazı mı önemlidir, evabin namazı mı önemlidir? Burada önemli olan yapılan amelin hangisi ihlasa ya da ihlasın üst makaması olan muhlis makamının yakınsa o daha faziletlidir. Mesela sen ihlassız burada elli tavaf edersin ama ihlas ile sadece bir tane ümre yaparsın. O bir ümre ihlassız elli, elli tavafına bedel gelir. Hadis-i şeriflerden şunu anlıyoruz. Mesela bir ümre diğer ümre arası diyor bütün küçük büyük günahlara ne yapıyor? Kefaret olduğunu öğreniyoruz. Ama Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde kim Kabe'yi elli defa tavaf ederse annesinden doğduğu gibi tertemiz olur, günahlarından arınır diye müjdesi var. O hadisin şerhine bakıldığı zaman da elli tavafı bir ömürde mi, bir senede mi, bir haftada mı, bir ayda mı diye bir mühlet verilmemiş. Yani bunu ulema şöyle diyor, tavafa ağırlık verilmesi, Kabe'yi çokça tavaf edilmesi, özellikle ümrede gelen insanların bu ortamın atmosferine, rehavetine kapılıp çarşı pazar tavafına çıkmaması. Nihayetinde şu söylenebilir, e, gücü olanlar tavafa ağırlık vermeli, ümre ise yine gücü olanlar yapabilir ama önceliği tercihen tavafa vermeli diyebiliriz.
Ramazan'da ümre yapsam sevabı nedir?
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında yapılan bir ümre için benimle yapılan hacca bedeldir. Yani benim yapılan hac gibidir buyuruyor. Ramazan ümresi yaparak üzerinden kişinin hac farzı kalkmaz. Sadece ecir olarak Aleyhisselatü Vesselam ile beraber hac ibadeti yapmış kadar ecir alır manasındadır.
Burada ne kadar peygamber var?
Hangi peygamberlerin yattığı bilinmemekle beraber rivayetlerle bize gelen Adem Aleyhisselam'ın burada meftun olduğu, Hazreti Hacer annemizin ve İsmail Aleyhisselam'ın da burada meftun olduğu rivayetlerde gelmiş. Burada pek çok peygamberlerin burada meftun olduğu ama en doğrusunu Allah bilir diyoruz. Çünkü günümüze ulaşan e, kesinleşmiş yoktur. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğu ev dahi bile rivayet edilir ama yüzde yüz burası da denilemiyor. Günümüze ulaşmadığı için.
Bir insan kibirle, riyayla tavaf etse ne olur?
Farzda riya yoktur. Farz namazını kılacağınız sırada vakit girmiştir. Caddenin ortasına seccadeni kılsan, orada farz namazını kılarsan orada riya olmaz, kibir olmaz, gösteriş olmaz. Çünkü farzda riya yoktur, hüküm budur. Ama nafile ibadetlerde farza ve riya girer. Kabe'de tavafta ve hacda yapmış olduğunuz tavaflar ve sayılar burada sağ omzunuzu açmak suretiyle ümre özellikle şeytana karşı gösteriş ve kibir, Allah'a karşı tevazu yapmak aynı zamanda sünnet. Burada kime ve neye karşı yapıldığı önemlidir. Mümin mümine karşı tevazu içinde olur, Rabbine karşı tevazu içinde olur. Ama kafirlere, müşriklere ve şeytan ve onun avanelerine karşı gururlanıp kibirlenmesi onun imanın azametidir, büyüklüğüdür yani.
Tavaf alanı çok sıkışık, üst tarafta sıkışık, hacdayız. Helikopter kiralasam, tavaf etsem olur mu?
Kabe-i Muazzama'yı o dönemlerde, Efendimizin döneminde at ile, deve ile, binek ile tavaf etmişler. Buna cevaz verilerek yapılan tavaflara kabul etmişler. Usulüne uygun tavaf olarak göndermişler. Ama şimdi bir Müslüman gelse buraya, ayağına paten taksa, o patenle de burada turlarsa, hızlı hızlı dönse, tavafı belki olur. Fıkhen de buna derler ki bir mahsur yoktur derler. Ama Kabe'nin bir adabı, bir edebi var. Allah katında herkes eşittir. Takva sahipleri öndedir her zaman. Rabbim takvaya bakar. O yüzden yapacağımız amellerin nerede olursa olsun, ister Kabe'de olsun, ister başka bir yerde ibadetlerde olsun, bu işin edebi nedir, takvası nedir, ölçüsü nedir? Buna bakılarak, riayet edilerek yapılması faziletlidir. Ama mesela bir devlet liderlerinin, gerçi bugün buna rivayet etmiyorlar ama bir devlet liderinin Kabe'yi tavaf için buraya geldiği zaman da onları koruyan biliyorsunuz askerler var. Etrafını sarıyorlar. Bazen Kabe'nin kapılarını kapatıyorlar. Sadece bir tek adam, devlet lideri burada tavafını rahat yapsın diye yüz binlerce Müslümana çile çekiliyor. Buraya sokulamıyor, izdihamda kalıyor. Bunu ben defalarca bu Kabe'de bulunduğum müddette gördüm. Bunlar buranın adabına, edebine uygun değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescitte otururdu. Dışarıdan gelen biri Allah Resulü'nü soracağı zaman sahabeler sorardı hanginiz peygamber diye. Eliyle işaret ederdi, işte Allah Resulü orada oturandır. Şimdi bizim edebimiz budur. Allah Resulü bile olsa onun için özel bir yere ayrılmamış. O da ashabın arasında kaynayarak onlar gibi giyinerek oturmuşlar.
Farklı ülkelerin başbakanları, cumhurbaşkanları sevenleri var. E sevenleri de bunları rahat bırakmayacak, korumazsa olmayacak. İzin verse diyelim Tayyip Erdoğan gelse burada ümre yapsa, hac yapsa kesinlikle nefes aldırmazlar. Ne yapsınlar sence?
Yani etrafını etten duvar alarak güvenlik arttırarak yapılabilir.
Güvenliği
Ama burada sıkıntı şu. Kabe'yi diğer Müslümanların tavaf etmesini yasaklama söz konusu. Kabe'nin kapılarını kapatma söz konusu. Ben bunu defalarca burada gördüm. Normalde başka liderler geldiği zaman da askerler etten duvar örüyor, koruyorlar onu. Ama tavafı kesmeden, ibadete mani olmadan bunu muhafaza etmek. Ama o sırada ne oluyor? Burada pek çok yaşlı insanlar var, yürüyemeyenler var, bastonlar var, tekerlekli sandalyede gelenler var. Onların da hakkını, hukukunu gözeterek Burada liderlerimizin dikkat ederek tavaflarını ve ümrelerini yapmaları gerekiyor. Mültezem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisinin Kabe kapısıyla Hacer-i Esved taşın arasına girerek elini, yüzünü, göğsünü yaslayarak Rabbe yakardığı, Cenab-ı Hakk'a yalvardığı, dua ettiği yerdir. Ve orası için cennet denilebilir.
Cennet diyebilir miyiz oraya?
Bir de duaların asla geri çevrilmediği yer olarak da dile getirilir. Ondan dolayı burada en fazla Hacer-i Esved taşından sonra mültezem kısmı e, oraya insanlar akın akın e, gitmektedirler yani.
Mültezeme girsem, kanser hastam var. Orada dua etsem iyileşir mi Allah'ın izniyle?
Bununla alakalı pek çok meseleyi işittim. Mesela burada çaresiz hastalar geliyor. Doktor diyor artık buna başka çare yok. Ömrünün son anları, işte kanser vücudu sarmış vesaire. O insanların buraya gelerek zemzem içerek tedavi olduğunu, burada dua ederek şifa bulduğunu biliyorum. Hatta diyorlar ki yani onların ölümünü bekleyen nice insanlar öldüler. Ölecek diyen insanlar kalktılar, hayatlarına devam ettiler.
O zaman şöyle diyebiliriz. Ölüm hariç bütün dertlere deva mültezeme girse yüzde yüz kabul olur.
Kesinlikle burada. Kapı açık, aynen öyle.
Yüzde yüz. Ne isterse Mevla'dan verir.
Kapı açık. Cenab-ı Allah veriyor. Zaten üç surette verir diyor alimler. Ya en iyisini verir, ya istediğini verir, ya daha güzel surette ahirette verir. Ama mutlaka verir diyor.
Musa Aleyhisselam biliyorsun Firavun'a beddua etti. Duası kabul oldu. Ama tesiri kırk sene sonra gözüktü. O zaman demek ki duanın da vakti, zamanı var.
Bir vakti var, bir zamanı var, tesiri var. Mesela insanlar bir şey için canı yırtılırcasına dua eder ve ister. Ama o an o istediği şey olmaz. Aradan on sene geçer, on sene sonra o günkü yaptığı dua aklına gelir ve şöyle söyler. Ya Rabbi iyi ki o gün istediğim bana vermemişsin. Verseydin o gün belamı bulmuştum. Yani Allah'ın vermediği dualar içinde kul bir zaman sonra Allah'a şükretmeye başlar.
Reis Kabe'nin kapısına yapıştım.
Evet.
Ya Rabbi dedim beni affet, beni mağfiret et. Tövbe kapısı zaten. Ne yapalım gidince kapısına reis?
Zaten insanların en büyük derdi, problemi, sıkıntısı, Allah katındaki en büyük çilesi onun günahıdır. Dünya sevgisi zaten biliyorsun hataların, günahların başı, nefsimiz bizim düşmanın başı, şeytana uymak birçok hatalar, günahlar. Elhasıl Rabbimizin huzuruna çıkacak yüz kendimize bulamıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine muhtaç olarak ömrümüzü geçiriyoruz. Haliyle böyle bir durumda, böyle bir sıkıntıda, böyle bir şeyde isteyeceğimiz ilk şey Allah'tan mağfiret istemek. Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğu halde rivayetlerle bazen yetmiş, bazen yüz, bazen de daha fazla Allah'tan af istemiş. Geceleri namazda kalktığı zaman Ayşe annemiz ona söylemiş yani ya Resulallah yani sen zaten ismet sıfatı var yani peygamberlerin geçmiş gelecek bütün günahları affolunmuş, öyle bir şey yok. Niye bu kadar kendini hırpalıyorsun? Allah Resulü yani Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Ona istiğfarda ve şükürde daima bulunmuş. E şimdi Aleyhisselatü Vesselam günde yetmiş yüz defa istiğfar bulunuyor. Biz ümmeti her gün milyonlarca defa Allah'a istiğfar etsek yine de onu karşılayamayız. O yüzden günahların temizlendiği, manevi bir arınma yeri olan Kâbetullah'a gelmek ve burada mültezemde bilhassa Kabe'nin kapısına asılarak dua etmek hepimiz için bu dünyada yapacağımız en güzel iştir yani.
Reis ben Kabe'ye çok girmek istiyorum.
Kabe'nin içine burada torpilli olanlar, devlet ricalleri, makam mevki sahipleri, özel izinle tanıdık bulanlar vesaire giriyor.
Evet.
Daha dediğim gibi devletin kademesinde bile olmayan biri buraya girdiğini görüyoruz.
Ne yapıyor? Burada bir adamını bulmuş, kart çıkarmış, birileriyle beraber girip çıkıyor. Burada bu kadar Müslümanın Kabe'ye girmesi, içine girmesi mümkün değil. Tabii Kabe'nin içine girildiği zaman da şayet biz giremedik ama girenler olursa bilsinler. Orada ne yana dönerse dışa doğru hep Kabe'dir. İçeride merkezden dışa doğru kılıyorsun. Dışarıdaki içe doğru. Kabe-i Muazzama'ya girmek isteyenler için Hazreti Ayşe annemiz bir gün Resulullah Efendimiz'e diyor. Ya Resulallah diyor, ben Kabe'nin içinde ibadet etmek istiyorum. Ayşe annemizin elinden tutuyor Allah Resulü. Hatim kısmına getiriyor, içeri koyuyor. Ya Ayşe burada ibadet et, burada namaz kıl. Burada namazı kılar ve ibadet eder isen Kabe'nin içinde ibadet etmiş olursun. Hatim kısmı Kabe'nin içidir diyor. Yani bir insan yemin verse ki ben Kabe içinde namaz kıldım, hatim kısmına girse doğrudur.